Hayırdır sen gelmezdin hiç pastaneye.
Ya öyle canım tatlı çekti. Geldim.
Yoksa birine rastlarım diye mi geldin? Ya Dilek, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Yarın Şahin geliyor biliyor musun?
Ay inanmıyorum. Gelince ne yapacaksınız? Evlenecek misiniz?
Ya bilmiyorum ki. Babam hiç istemiyor ki.
Ya onlar neden karışıyor ki? Ya gerçi benim annem de karışıyor.
Butik Ali'yi istemiyor değil mi?
Evet.
Ya neden ki?
Ya bir gün işi var, bir gün yok diyor. Güvenilmez ona diyor.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ya, bilmiyorum ki.
Ya nasıl bilmiyorsun?
Merhaba.
Merhaba Ali abi.
Ben de şöyle geçip oturayım madem öyle.
Ya Ali abi.
Efendim?
Böyle gelsene.
Ben mi?
Ya evet sen gelsene böyle.
Ya bilmiyorum ki nasıl olur, tamam oldu.
Ha, Butik Ali, ne yapayım ya?
Aynı be ya Sami abi. Sen ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya. Ne yapayım ya?
İyi be Sami abi. Sen ne yapıyorsun be ya?
Onunla ne yapayım bakalım?
Aha, <laughs> ben bununla ne yapıyorum gerçekten ya? Ha, çivisi falan çıktı galiba. Bir sallanıyordu böyle bir şey oluyordu. Onu bir test edeyim ben dedim Sami abi.
Ya ne kadar şakacısı vallahi ha. Sen bugün çalışmıyor musun be?
Efendim?
Çalışmıyor musun bugün?
Sami abi yok. Çalışmıyorum bugün. Bugün iş yok bugün Sami abi.
Hı? Ne demek bugün iş yok? Senin bugün işin var, yarın yok. Öyle şey olur mu be? Ya sen yarın bir gün evlenmeyeceğim evladım. Hayret bir şey. Vallahi hiç güvenilmez sana söyleyeyim.
Sami abi bana her şeyi de ama sana hiç güvenilmez deme abi.
Öyle, öyle. Yani öyle bir şey. Erkek adam her gün çalışacak. Erkek dediğin her zaman aktif olacak. Para kazanacak. Gidecek gelecek. Gidecek gelecek para kazanacak. Ya sen yarın gün hadi bakalım gittin kız istemeye. Ne diyecek bakayım kızın babasına? Ne diyeceksin sen kızın? Efendim benim bugün işim var ama yarın belli olmaz. Öbürsü gün olabilir. Ama ta öbürsü gün için size çok net bir şey söylememekle beraber olma ihtimali üzerinde durabiliyor mu diyecek. Ne diyecek? Ya hem kızın babasına bile gerek yok. Kızın kendisi var var sana. Vallahi söyleyeyim ben sana. Evladım bak erkek adamsın sen. Erkek adamsın. Böyle bana olur mu? Böyle bana olur mu? Icık böyle sağlam işlere gideceksin. Ama ben bunu sana niye söylüyorum?
Niye söylüyorum? Abin olduğum için söylüyorum. Seni sevdiğimden söylüyorum evladım. Bak böyle yaparsan hiçbir tane kız vallahi gelmez yanına.
Ah babacığım! Bak ben de sana ne söyleyecektim. Bizim içerideki fırından böyle tak tuk diye sesler geliyor.
Nasıl geliyor?
Ya tak tuk diye.
Taktuk mu?
Ha, hadi gel biz bakalım fırına.
Eyvah, taktuk sesi fena. Eyvah, tak tak.
İyiyim ben.